Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sözde Epstein öldü diyorlar ama adam Minecraft adasına gitmiş ya. Bum dedik. Epstein adamıza geldik arkadaşlar. Sözde öldü diyorlardı. Bilmem ne diyorlardı ama ölmediğini göstereceğim şimdi. Bakın orospu çocuğuna bak. Altın şeyi dikmiş oraya. Meşaleler. Amına kodumu evladım. Bunların yer altındaki mahzenlerine götüreceğim sizi. Hepsini hesabını soracağım. Oo güvenlik abi. Vallahi keyfin gıcırdır şimdi ya.
Bütün gün TikTok kaydırıyorum, kimse bir şey demiyor.
Alıyorum tabii 70-80K üstüne şey SGK, Bağkur, yol, yemek, üstüne baba TikTok kaydırıyorsun. Ne güzel hayat amına koyayım adam. Epstein adasının güvenliği. Biraz bir şu şeyin içine girelim. Şuradaki evin içine. O alan Didi. Vay amına koyayım Didi şey ceza meza almadı mıydı ya?
Ben kader mahkumuyum, beni çıkar.
Oo vallahi Charlie Kirk.
Selamünaleyküm.
Charlie Kirk de ölmemiş ya. Charlie Kirk ölmedi. Kalbimizde yaşıyor. Sonra bum dedik. Epstein'imiz geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim adam.
Hatta hoş gelmedin. Hoş. Ya siktir git amına koyayım ya. Benim çocuklar falan ne iş sen?
Adam o, yoksa seni kurban ederim ha. Boş yapma.
Amına kodumun çocuğu. Sen bizim Türkiye'de yapay deprem yapıp neden çocukları sattın lan?
Fay hattının altına bomba koyuyoruz, öyle oluyor.
Abi bir şey soracağım. Bir çocuk kaç para bir çocuk?
100.000 dolar.
Senin kalıbını sikeyim. Orospu çocuğu. Yapay deprem yapıyorsun çocukları şey enkazdan alıyorsun amına koyayım. Getiriyorum buraya şey mezbahane yaptın gördün lan.
Çok para geliyormuş be kardeşim.
Seni biraz adamla gezdireyim.
Tamam gel gezelim. Tamam. Vay amına koyayım ya. Epstein abi bir şey soracağım. Bu ne ya?
İlk olarak bura Ünlü Memati heykeli. Şarkıcılar falan hep bana gönderme yapıyor.
Yani Aleyna Tilki'nin şeyi ya. Illuminati şeyi koymuşsun ya. Allah deyin lan. Burayı yıkıp cami yapmazsam piçim lan. Epstein uçağı. Burayı yıkacağım cami yapacağım cami. Abi bir şey diyeceğim. Senin bu çocukları kim oluyor?
Bu arada Acun'la da anlaştık. Acun Hoca.
Vay amına kodum Acun ya. Acun, Acun, 3 paket lahmacun. Zaten belliydi amına koyayım. Dominik adasında ne iş var ya? Bu Acun var ya bu Acun. Bizim Fener'i de böyle şey yaptı yani. Aman aman ya nerelere geldik ya. Bura şeye benziyor oğlum. Kurtlar Vadisi'nde var ya şey. Tapınakçılar.
Zaten Kurtlar Vadisi dizisinde benim adıma özendiler. Hepsi planlıydı.
Kurtlar Vadisi'nde ben söyledim öyle. Ben burada ne yapıyorsam gerçek hayatta da dizlere mizlere ben kendi şeylerimde örnek koyuyorum.
Burada balkondan ünlüleri asıyorlarmış ha. Epstein. Geçen Rasim Ozan Kütahyalı söyledi.
Beyaz futbolu ben fonluyorum, haberin olsun.
Arkadaş sen şey puta mı tapıyorsun, şeytana mı tapıyorsun, bu nasıl yer ya? Neye tapıyorsun oğlum sen?
Şeytan boynuzu Bal Moluç.
Baal ve Moloch Diyor, Baal ve Moloch.
Sarımsak geldi. Kastamonu Taşköprü kışlık sarımsak geldi.
Ben sadece Allah'ı tanıdım. Allah'ı bilirim sadece.
Yeni mahsul kışlık sarımsak geldi.
Bunlar Baal'a tapıyor ya. Peki sen şey maç falan izliyor musun işte şey bahis mafyasında etkin var mı?
Bahis mafyası hakemler benim adamım geçen gün Premier Lig'de bütün maçları altı yapmıştık.
Vay be, geçen gün Karabağ altı attılar. Sorumlusu Epstein'miş lan, hain. Ali Koç bize kurban vermiş diyor. Geçen şey söyledi ya. Neydi lan, şeytan kupası yaptılar, onda da bu varmış amına koyayım. Asılsın lan mı? Peki abi zamanında ada alma sebebin neydi?
Aslında çok uzun bir hikayesi var ama herkesin gizli adası var ama kimseye söylemiyorlar.
Bir son bir şey soracağım abi. Havayı çağırıyorlarmış. Havaya uçaklar sprey atıyormuş, bizi zehirliyormuş. O doğru mu abi?
Havadan uçakla sıkıyoruz, tüm komplo teorileri gerçek.
Bir de ben küçükken hiç Nickelodeon var ya, Nickelodeon, işte Cartoon Network, onları fazla izlemiyordum. Ya şey TRT Çocuk izliyordum ya da Yumurcak TV. Yani Nickelodeon'a bile adam kendi logosunu basmış ya. Şu piçe bak.
Evet güzel kardeşim, her yere subliminal mesaj koyuyoruz. Disney Channel'da bile çocuk mucuk kaçıyordu, hatırla.
Abi zaten ben niçin geldim? Buraya geleni şey yapıyormuşsun abi. Fenomen yapıyormuşsun be abi. Ünlü ünlü yapıyormuşsun. O yüzden geldik. Testo Taylan gibi olduk şimdi. Yaptın bizi Testo Taylan be abi.
Organ karşılığı yapılıyor bu işler. New York Belediye Başkanı çocukken buradaydı mesela.
Abi her şey tamam da bu milletin götünü şu ışıklardan, şu sopalar bak bunları sokuyorsun ya. İntikam alınacak.
Acımasız yaşam.